Adnan Menderes, rahmetli Adnan Menderes'in en büyük hatası şu olmuştur ne yazık ki. Toprak reformuna ve Marshall yardımlarını şartlı olarak kabul etmiştir. Ee, toprak reformuna niye karşı çıkmıştır? Burada aslında bir sınıfsal da bir çelişki var. Kendisi, Adnan Menderes'in kendisi de bir toprak ağasıydı zaten. Eğer toprak, eğer toprak reformu gerçekleşmiş olsaydı bugün belki de bir Kürt sorunundan bahsediyor olacaktık. Bunu e, belirtmemde fayda var. Ben Bitlis'te ücretli öğretmen olarak görev yaptım. E, o sahayı daha yakından incelemek için. Hala yarı feodal özellikler devam etmektedir Bitlis'te mesela. Çok muhafazakar bir dokusu vardır bu şeyin. Ve aşiretçilik ve mesela kızların dokuz yaşında on yaşında evlendirilmesi hala devam etmektedir. Benim öğrencilerim vardı e, ve evlendiriliyordu bu öğrencilerim. E, Marshall yardımlarını şartlı olarak kabul etmiş. Altını çiziyorum, şartlı diyorum.